Plüton Wano'da demek de ne oluyor? Wano'lular ikinci bir Plüton için malzeme mi topluyorlar? Enel nasıl oluyor da Plüton'un ne olduğuna dair bir ipucu verebiliyor? Plüton nasıl adaları yok edecek kadar güçlü? Yani kısaca Plüton nedir? Ben Deniz Eren Yiğit, yeniden karşınızdayım. Ve bugün tüm bu soruların cevaplarını, benim Plüton'un ne olduğunu ya da olacağını düşündüğümü konuşacağız. Başlamadan önce like'ınızı alırım. Eğer abone değilseniz abone olmanız beni çok memnun eder. Haydi çok uzatmadan başlayalım. Bu arada bu videoyu yaparken bin abone olmuşuz. Vallahi hiç bin abone olacağımı düşünmüyordum açıkçası. Eğlencesini yaptığım için içerikleri biraz şaşırdım. Ama herkese gerçekten çok teşekkür ederim. Bilmiyorum, belki daha da ileride gideriz. beş bin, on bin. Bilmiyorum ne kadar büyüyeceğiz. Kim bilir? Her neyse. Ben bin aboneye ulaşınca bir tane söz vermiştim sizlere. O da şuydu ki Discord sunucusu açacağımı söylemiştim. Ve şu anda sunucumuz açık. Ben açıklamaya linkini bırakacağım. Bence gelmelisiniz. Hem sohbet muhabbet olur. Bana ulaşmak isterseniz de burayı kullanmanız gerekecek hem. O yüzden gelseniz size faydası var aslında. Teoriye başlarken şunu söylemem gerek. One Piece evreninde muhtemelen gelecekte iki Plüton olacak. Birisi kayıp yüzyıldan kalma ve hala Wano'da olan Plüton ve diğeri de Franky tarafından yapılacak olan. Franky'nin flashback'inde Plüton'un bir savaş gemisi olduğunu öğrenmiştik. Temel kısmı geride bıraktık. Hadi şimdi asıl teoriye geçelim. Ben Plüton'un kelimesinin Yunan tanrısı olan Pluto'ya ve jeolojideki belirli bir kayadan alıntı olduğunu düşünüyorum. Bu kaya plütonik kaya olarak biliniyor ve magmanın soğuyup katılaşması, en sonunda da kristalleşmesiyle oluşuyor. Tüm bunlar yerin altında gerçekleşiyor. Bir diğer referans olan Yunan tanrısı Pluto'ya gelelim şimdi. Pluto, varlık ve zenginliğin tanrısı olarak biliniyor. Şimdi Plütonik kayanın ne olduğunu ve tanrı Pluto ile bağlantılı olduğunu bildiğimize göre, peki ya One Piece evreninde bu plütonik kaya devasa volkan yüzünden Wano'nun altında oluşuyorsa? Ayrıca size kesinlikle emin olduğum şey olan Wano'nun altındaki plütonik kayayla deniz taşlarını yaptıklarını söylesem. Tabi doğal olarak buna nasıl bu kadar emin olduğumu sorabilirsiniz. Aslında bu soruya tüm Skypiea sezonu diye cevap verebilirim. Manga'nın iki yüz kırkıncı sayısında gökyüzü bulutlarının Pyobloin diye adlandırılan ve deniz taşından gelme bir madenden yapıldığını öğreniyoruz. Açıkça belli ki bu Pyrobloin denen madde volkanik patlamalardan dışarı atılan deniz taşlarıyla yapılıyor. Volkan parçacıkları ise yeryüzünden gökyüzüne kadar sıçrıyor ve nemi içine alıp bulut denizlerini veya bulut adalarını oluşturuyorlar. Bu da benim aklıma şunu getirdi. Magma ve volkanlardan oluşan deniz taşları Wano'dan geliyorlar. Bu volkan aynı zamanda Pyrobloin denen maddenin de ham maddesi. Çünkü deniz taşları sadece ve sadece Wano'da üretiliyor. Denizcilerin ellerinde deniz taşlarını görüyoruz, evet. Ama onlarda da limitli sayılarda var. Çünkü bu materyal sadece Wano'dan çıkıyor. O yüzden istedikleri kadar üretemiyorlar.
Eğer Kaido'dan almak isterlerse Wano'daki madenciler onu çıkarmak zorunda. İşte bu yüzden bu taşlar çok nadir ve değerliler. Bu taşları değerli kılan ve One Piece serisinde önemli bir parça haline getiren şey ise efsanevi antik silah Plüton'un da tam olarak bu maddeden yapılması. Hem bu adına neden Plüton dediklerini açıklamaz mıydı? Ya Plüton One Piece'teki plütonik kayadan yapılmış bir silahsa, Wano'da oluşan kayalardan yani. Eğer Plüton bize East Blue sagasından beri ipucu verilmiş bir doğal silah olsaydı harika olmaz mıydı? Poseidon deniz krallarını kontrol edebilen doğal bir silahtı ve bize deniz krallarını ilk olarak East Blue sagasında göstermişlerdi. Aynı deniz kralları gibi deniz taşları da One Piece'in başlarında Loguetown'da bizlere gösterildi. Yani belki Poseidon'un doğal bir silah olması gibi Plüton da şeytan meyve güçlerini etkisiz hale getirebilen doğal bir güçtü. Ben antik silahlar her neyse Oda'nın serinin başında her birine dair ipuçları verdiğini düşünüyorum. Bir diğer bağlantı ise deniz taşları ve gemilerle alakalı. Water seven'da Doktor Vegapunk'ın denizci gemilerine deniz taşı eklemek gibi dahiyane bir teknoloji ürettiğini öğrenmiştik. Ve bu sayede Calm Belt'i güvenli bir şekilde geçebiliyorlardı. Eğer gerçekten Plüton deniz taşlarından yapıldıysa onun ne kadar önemli ve dünyayı yok edebilecek kadar güçlü olmasını anlatmama gerek yok sanırım. Bu arada insanlar antik silahların dünyayı yok edecek ya da denizleri ayıracak kadar güçlü olduklarını söylediklerinde asıl ima edilen bu silahların Red Line'ı yok edecek olması. Sonuçta Red Line düşünce dünya yok olacak ve yenisi oluşacaktır. Ondan sonra ise her şey tek parça haline gelecek. Peki deniz taşlarından yapılan bir gemi nasıl oluyor da Red Line ya da koca bir adayı yok edecek kadar güçlü olabiliyor? Ve burada da teorinin bir sonraki noktası, yani Enel'le ne alakası olduğuna gelelim. Ondan önce buraya kadar videoyu beğendiyseniz bir beğeni atmanızı ve abone olmanızı rica edeceğim. Her neyse, Enel'e geri dönersek. Bence Enel'in gemisi Ark Maxim direkt eski bir Plüton replikası ya da Franky'nin inşa edeceği veya her ikisi birden. Buna inanmamın sebebi bu arkın anahtar kelimelerinden biri olan Shandora'nın altını. Enel'in gemisine güç verip uçurabilmesi için bu altınlara ihtiyacı vardı. Belki buradaki paralellik Ark Maxim'in uçması için ihtiyacı olan spesifik maddedir. Belki de Plüton'un da doğru şekilde çalışması için deniz taşlarına ihtiyacı vardır. Eğer bunun bir paralellik olduğuna inanmıyorsanız o zaman şuna bir bakın. Altın, plütonik kayaçlarda belirli damarlarda bulunur. Yani evet, altın plütonik kayalardan geliyor ya da One Piece dünyası ile deniz taşlarından. Aslında bu da Wano'nun eski adının neden altın ülkesi olduğunu açıklamaz mıydı? Altınlar deniz taşlarından geliyor. Diğer bir adıyla plütonik kayalardan. Ayrıca Wano'nun para biriminin neden altın, gümüş ve platin olduğunu da açıklıyor. Ve unutmayın, One Piece evreninde bunları tek para birimi olarak kullanan ülke burası. Üstelik altın gibi gümüş de plütonik kayaçlardan çıkan bir madde. Şandoralılar bile para birimini altına sağlamıyorlardı.
Yani eğer Shandaro'daki tüm altınlar Wano'dan geldiyse veya oraya taşındıysa o zaman bu Wano'da gerçekten çok fazla altın olduğunu ispatı olabilir. Bu iki ülke arasında bildiğimiz birkaç tane paralellik var. İki ülkenin de etrafında daireler bulunan bir güneş sembolü var. İki ülke de dışarıya kapalı. İki ülke de altınlarıyla meşhur. Ve en garibi ise iki ülke de Oni ırkıyla bağlantılı. Şimdi Enel ve Plüton'a dönersek. Hatırlarsanız Yunan tanrısı Plüton'un varlık ve zenginlik tanrısı olarak bilindiğini söylemiştim. Yani gerçek dünyadaki en değerli madenlerin sahibi. One Piece'te ise en değerli madenler altın ve deniz taşları. Ve iki maden de tanrısal gemilerin yapımında kullanılıyor. Ark Maxim'in Plüton ile benzediği bir diğer paralellik ise aynı Crocodile'ın dediği gibi. Plüton tek bir atışıyla tüm adayı yok edebilir. Aynı şekilde Ark Maxim de gökyüzü adasını yok edebilecek güce sahipti. Enel bunu şöyle açıklıyor. Death Pia adını koyduğu projesi Enel'in enerjisini kullanarak aralarında güçlü elektrik akımları iletebilecek bulutlar oluşturuyor. Bu enerji Enel'den altınlara doğru iletiliyor. Bu sayede bulutlar Enel'in elektrik veya yıldırımlarını yayarak normalden on kat daha güçlü saldırılar yapmasını sağlıyor. Yani bu tamamen bir adayı yok edecek kadar güçlü. Ark Maxim ve Plüton bir paranın iki yüzü gibi ise o zaman deniz taşları da silah değil, aynı Enel'in gemisindeki altın gibi o silahı üretecek ana materyal olabilir. Franky'nin hayali küçüklükten beri en iyi savaş gemisini yapmaktı. Aynı şekilde Plüton'un planları hala hafızasında olduğunu da düşünürsek, kendisinin Plüton'u inşa etmesi için geriye kalan tek şey tonla deniz taşı. Açıkladığım bunca şeyden sonra ben de Plüton'un ne olduğunu görmek için sabırsızlanıyorum ve umarım yakında öğreniriz. Eğer bu videoda eğlendiyseniz, bu tarz videoları seviyorsanız ve One Piece gizemleri hoşunuza gidiyorsa burası tam da sizin için. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Haydi hoşça kalın.